Hoş geldin be ya. Acil durumu? Neyin acil durumu lan? Şiddet korkumu? Garip şeyler oluyor ya. Bir saniye. Tilki takipte değil mi lan bu? Bu ne ara yayına başladı lan? Bir şeyler garip gidiyor.
Merhaba dostum. Eğer bu yayını görüyorsan artık her şey çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyız.
Neyi kastediyorsun oğlum?
Anlatacaklarım kolay şeyler değil ama gerçekler. Bir süredir çizgi filmlerimizin içinde bir şey var. Keloğlan ilk kurban oydu.
Ne var ki oğlum?
Ona yardım edeceğini söyledi. Ona söz verdi ve sonra onu kandırdı. Niloya'daki keçi artık o bizim keçimiz değil.
Lan oğlum kim kandırmış onu söyle.
O ses, o bakış, hepsi onun kontrolünde. Ve Pepe, Pepe artık aramızda değil. O zavallı çocuk öldü.
Vah canım, ölmesi kötü oldu.
Ama sonra geri getirildi. Değişmiş hal, karanlık bir şey olarak.
Bir saniye, nasıl geri getirildi lan?
Bu yaratık artık güçleniyor. Ve eğer onu durduramazsak Tel Ali, Hayri, hepsi aynı kaderi paylaşacak.
Ya öyle mi?
Onun adı Mun.
Neler oluyor lan? Lan tilki ölmüş.
Asla yakalanıyorduk. Biraz da geç kalsaydım o küçük tilki adımı söyleyecekti. Ne yazık ki zamanında oldu. Ama endişelenmeyin. Terörü henüz sırası gelmedi. Çok zaman alır. O zor bir kabuk. O bu yüzden şimdilik erteledim. Biraz rahatlayabilirsiniz. Sıradaki... Hayri.
Hayri'ye ne yapacaksın oğlum? Ne istiyorsun Hayri'den?
Onun kalbini kırmak çok kolay olacak. Ama sen ilginç çıktın.
Sakın yapayım deme.
Eskiden tanıdığım biri vardı senin gibi. O biri benden korkmuş kaçmıştı. Ama sen hala buradasın.
O biri kim ki lan?
Kaçmadın. Bu cesaret mi yoksa aptallık mı bilemedim. Ama teşekkür ederim. Çünkü bu hikaye benim hikayem. Seninle daha da güzel olacak. Ve unutma, gözlerim ne kadar kapatsan kapa. Ben hep orada olacağım. <laughs>
Abi az önce ne oldu ya? Garip bir yaratık tilkiyi öldürdü. Ve ben de buna şahit oldum. İnanamıyorum. Bu yaratık neyin peşinde ya? Bu yaratık her kimse hemen onu durdurmak lazım. Yoksa bütün TRT Çocuk evrenini öldürecek.
Sizleri çağırdım çünkü sizinle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii ki de Mun.
Sana adımı söyleme diye kaç defa söyleyeceğim Keloğlan.
Özür dilerim efendim. Söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz.
Bana Ercan'ın arkadaşlarından birini kaçırıp getirmenizi istiyorum. Şimdilik boş verin, daha sonra anlatırım.
Efendim, dediğinizi seve seve yaparız. Ama Ercan'ın oturduğu evi bilmiyoruz ki.
Sizi salaklar, güçleri size boşa mı verdim? Onlar sayesinde evi bulabilirsiniz.
Kusura bakmayın efendim. Unutkanlık işte.
Başlarım unutkanlığına da sana da. Neyse, hadi çabuk olun.
Hemen efendim.
Bakalım bana kötülük yaparken ne kadar iyi olabileceksin Ercan.
Tamam o halde ses yapmadan sessiz bir şekilde içeri girip o Ercan'ın uyuz arkadaşını kaçıralım. Dur bir saniye. Neler oluyor? Ah! Ne oluyor lan? Baran nerede? Aa, yerde bir not var. Sayın Ercan, eğer suçunu kabullenip benden özür dilemezsen sonsuza kadar arkadaşın karanlıklar içinde boğulacak. Saygılarımla Mun. Mun? Ama bu nasıl olabilir? Arkadaşından ne istediğiniz eşyollu eşekler? Bunu kendim halledemem. Gidip yardım almalıyım.
Demek Ercan'ın o uyuz arkadaşı sensin ha?
Kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz?
Sadece bir özür.
Ne yani? Bir özür için mi beni kaçırdınız?
Tabii ki de evet, aptal.
Abi bakın, eğer gaspçıysanız bu hiç hoş olmaz, orasını söyleyeyim.
Ne gaspçısı aptal?
Beni para için kaçırdınız ya. Bu gaspçılık oluyor işte.
Amma da gerizekalısın.
Abi ayıp oluyor ama.
Pepe.
Buyurun efendim.
Çabuk hemen bu aptalı yanımdan götür.
Bak gerçekten ayıp ediyorsun.
Bak hala konuşuyor şerefsiz. Pepe çabuk ol.
Hemen efendim. Yürü lan bakayım zırtapoz. O ne anlama geliyor oğlum? Ya boş ver sen anlamını. Hadi yürü.
Vay arkadaş, millet yapay zekayla uğraşıyor. Biz gerizekalılarla uğraşıyoruz ya. Bakalım Ercan gelip şu salak arkadaşını kurtarabilecek mi? <laughs>
İşte arkadaşlar, olan biten böyle. Bu garip yaratıklar gelip benim arkadaşımı kaçırdı. Lütfen bana yardım edin. Sağ olun arkadaşlar. Size nasıl teşekkür etsem az.
Evet Tiki, atmıştı. Anlaşıldı Tiki. Umarım plan başarılı olur.
Bir saat oldu ama hala o aptal arkadaşın gelmedi. Sanırım artık senin de sonun gelmiş sayılır. Son sözlerin neler Baran?
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek mi? Senin de son sözlerin bunlar mı yani?
Ya yok ya, karnım acıktı da ondan öyle dedim.
Yeter artık. Seni öldürme vakti.
Mun!
Aa, bu ses. Ercan gelmiş olmalı.
Çabuk gelsin de beni kurtarsın. Sıkıldım artık ya.
Sen dur aptal. Hemen buradan git. Bir vs yapacağız.
İyi tamam, ağzı kulaklığına kadar varmış. Şekilsiz şükülsüz yaratık.
Kaybolacak mısın sen? Ha? Oh be, kurtuldum bu aptaldan.
Sen kime aptal diyorsun? Ha?
Sonunda.
Ha? Mun, nereye gittin?
Arkana baksan iyi olur seni salak.
Oo, demek ışınlanabiliyorsun. Ama yine de fayda etmez. Yine mi ışınlandın sen?
Beni bulman çok zor.
Sen öyle san. Hakuna Takata bütün gizemleri şeyleri ortaya çıkarata.
Hayır, olamaz. Beni nasıl ortaya çıkarabildin?
Tiki sağ olsun bana bir büyü söyledi. Şimdi sıra sende. Hakura Sakata seni bir süre... Olamaz, lanet olsun. Pusuya düştüm.
Beni gerizekalı mı zannediyorsun Ercan? Bu arada bana yardım ettiğin için teşekkür ederim keçi. Artık her şey bitti Ercan. Bütün evren, senin evrenin, herkesin evreni, hepsi benim olacak. Hepsi.
Sen öyle zannet.
Ne? Bu nasıl olabilir?
Tiki ile Tikil bana bazı şeyler anlattı da.
Olamaz. Hemen buradan gitmeliyim. Bir dahaki sefere Ercan.
İyiyiz iyiyiz, bir şey yok. Ben biraz hırpalandım o kadar. Artık bu depodan gidelim.
Oo, demek buradasınız. Demek ki hala videodan çıkamamışsınız. Çünkü animasyonun burada bittiğini zannettiniz değil mi? Tabii ki de hayır. Neden bitsin ki? Ama diyebileceğim tek bir şey var. Bu evren, yani o kadar güçlü ki onu asla ele geçiremem. Bu işte bu yüzden kaçtım. Ama bir korkak gibi değil, bir cesur gibi. Ama hala bir sürü çizgi film evreni var. Ve hepsi tam ele geçirmelik. Ve gerçekten harika olacak bu ele geçirmek.